Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin yükselişte. beş buçukta Amerikan piyasalarında açılmasıyla orada S and P, Nasdaq, Dow Jones'un da güzel yükselişlerle, güne başlamalarıyla birlikte Bitcoin'de de güzel bir hareket başladı. Bu şu seviyeyi doksan dokuz bin dokuz yüz seviyesinin altındaydı. E, fakat Amerikan piyasaları açıldıktan sonra yüz bin dolar, daha sonra da yüz bir bin dolara doğru hareketlendi. Şu an yüz bir bin dolar seviyelerinde e, güzel bir yükseliş yaptı şu anda Bitcoin. Burada on iki günlük hareketli ortalama, yirmi bir günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru kesti. E, ve bakalım Bitcoin bundan sonraki, e, direnç seviyesi yüz iki bin dolar, daha sonraki direnç seviyesi de yüz sekiz bin dolar seviyesi olacaktır e, Bitcoin için. Bitcoin'le beraber altcoin'lerde de hareketlenmeler oldu. E, Bitcoin'in yükselmesindeki bir diğer sebep ise dolar endeksi arkadaşlar. Dolar endeksi, e, düşüşle başladı. Bakın, e, düşüyor. Burada yüz sekiz nokta yedi yüz yirmi yedi seviyesi Fibonacci direnciydi. Geçen hafta bunun üstüne atmıştı fakat geri dönüş yaptı. Bu geri dönüşle birlikte de Bitcoin'de güzel yükselişler başladı. E, Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı, e, yükselişte, iki gündür yükselişte. Burada hareketli ortalamalar elli yedi nokta elli, elli yedi nokta altı seviyelerinde. Umarım oradan bir geri dönüş yapar. Altcoin'lerde de daha güzel yükselişler görürüz. E, Tether dominansına bakalım. Bakın, e, Tether dominansı düşüşte arkadaşlar. Aşağı doğru. Bu da güzel. Ethereum Bitcoin. Ethereum Bitcoin hareketli ortalamalara kadar gelmiş durumda. Artık burada yukarı doğru yükselmesi lazım. E, bakalım. Ee, özellikle Ethereum Bitcoin'in şu destek direnç seviyesinin üstüne atması lazım. Şu seviyeler sıfır nokta sıfır otuz sekiz seviyelerine doğru gelirse, e, çok güzel ralliler görürüz altcoin'lerde. E, şimdi S and P'ye bakalım arkadaşlar. Bugün bakın, e, geçen haftaki kapaması beş bin dokuz yüz kırk iki dolar seviyelerindeydi. Bugün bayağı zıplayarak açtı piyasayı. beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyelerinden ve şu anda da altı bin altı dolar seviyelerinde güzel bir açılış yaptı S and P. E, Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq da aynı şekilde çok güzel bir açılış yaptı. E, Dow Jones o da aynı şekilde yeşil güzel bir açılış yaptı arkadaşlar. U S yüze baktığımızda şu trend çizgisi var. Onun üstüne atmaya çalışıyor. O da güzel. İki, son iki mum yeşil. Bugün de güzel.
E, V I X endeksine baktığımızda V I X endeksi şu anda düşüşte. E, bugün itibariyle piyasa bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. E, şimdi burada altcoin'lere baktığımızda Ethereum üç bin yedi yüz dolarlara doğru geliyor. E, bakalım Ethereum'a. E, bakın güzel bir yükseliş var bugün. E, burada şu trend çizgisinin üstüne atması lazım. O da üç bin sekiz yüz dolar seviyeleri. E, Solana, Solana da güzel yükselişte. Burada hareketli ortalamalarda kesişim de gelmiş. E, Solana güzel. Hatta şuradan e, trend çizgisine bakalım. Şuradan alırsak e, Solana trendi de kırmış durumda. E, bayağı güzel gözüküyor. E, Sui, Sui bayağı güzel bir yükseliş yaptı. Düşüşten itibaren bu otuz dört günlük hareketli ortalamadan dönüş yaptı. Ve şu anda bir konsolidasyon içerisinde. E, Sui epeydir çok sağlam gidiyor. Geçen seneki Solana e, hype'ında. E, daha sonra Layer ikilerde Arbitrum'da bir hareket geldi arkadaşlar. Arbitrum e, düşüşten sonra bayağı güzel yükseldi. Burada sıfır nokta yetmiş bir dolarlara kadar düşmüştü. Buradan itibaren yüzde otuz dörtlük bir yükseliş gösterdi. Hareketli ortalamalarda bir kesişimle gelmiş durumda. Arbitrum güzel. zksync daha fazla yükseldi bugün. E, yüzde altılık bir yükseliş var. E, zksync bayağı güzel gözüküyor. Daha sonra yapay zeka tarafında WorldCoin'de güzel bir yükseliş var. E, bakın bayağı güzel bir yükseliş var WorldCoin'de. Ve Oraichain yapay zeka tarafında güzel bir yükselişi var. E, hareketli ortalamalar henüz kesmemiş fakat kesişime doğru gidiyor. E, daha sonra Render'da güzel bir yükseliş var. E, geçenki düşüşten itibaren bakın şu destekten dönmüş. Bayağı güzel çizmişim o destek çizgisini. Onun dibinden itibaren yüzde otuz üçlük bir yükseliş e, içerisinde Render. Daha sonra böyle güzel yüksel, yükselenler arasında e, bakalım başka ne var. avax da fena değil arkadaşlar. avax da güzel bir yükseliş içerisinde. O da bu düşüşten sonra şuradan itibaren yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş e, yapmış avax. avax da güzel. Ve bu hafta kripto bubble'lara baktığımızda en fazla yükseliş gösteren coinler e, Swarms, Kekius Maximus, Cookie, Deep, Obey, Q B X, Alch, Trump, e, Griffin, Asto, Maga, e, Trump, Fartcoin, H G P T, Doge, e, Desync, Destra gibi coinlerde güzel, S P X, e, bayağı güzel yükselişler var. E, ve gördüğünüz gibi bugün itibariyle, bugüne bakalım. Bugün itibariyle genel olarak piyasa yeşil. E, Genelde bu, bu aralar yapay zeka ajanları tarafında güzel bir hype var. O tarafta Griffain, Eliza, A I on altı Z, A I X B T gibi coinlerde güzel yükselişler var. Yapay zeka ajanları tarafında. Ee, ve Bitcoin'e tekrar bakalım arkadaşlar. Şu an yüz bir bin üç yüz yetmiş dolarlardaydı. yüz bir üç yüz. Ee, bayağı sağlam yükseliyor bugün Bitcoin. Ee, güzel bir yükseliş var. Burada artık Bitcoin dominansının da aşağılara doğru hareket etmesiyle beraber altcoin'lerde de güzel yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Others e, grafiğine bakalım. Others grafiği bugün de yükselişte. Burada dört yüz iki milyar dolar şu seviyenin üstünde kapatırsa çok olumlu olacak. Others dominansına baktığımızda ise Others dominansı haftalıktan bakalım. Ee, şöyle şu e, trendi kırması lazım. Şu kırmızı çizgiyi kırıp bunun üstüne çıktığında artık altcoin'lerde çok sağlam yükselişler görürüz. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle piyasa bayağı güzel. Umarım siz altcoin'leriniz güzel artar. Ee, videonun altına incelememi istediğiniz altcoin'leri yazın. Bir dahaki videoda bu altcoin'lere bakacağım.